Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk öncelikle hepinize merhaba diyorum tekrardan. Yanlışlıkla bir sorun oldu. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Biliyorsunuz ki deprem oldu. Ve yavaş yavaş bunun kırıntılarını atlatıyoruz. Ama maalesef ki bazı ucube insanlar <clears throat> böyle saçma sapan paylaşımlar yapıyorlar. Evet, biliyorum biraz geç kaldım ama yani arkadaşlar yapacak bir şey yoktu. Ben de yeni fark ettim yani. İşim biraz uzamıştı, işlerim biraz uzamıştı. Ha, o yüzden yapacak bir şey yoktu. O yüzden size şunu diyeceğim. Haber kanallarına bile şu anda inanım yok yani. Haber kanallarına bile şu anda inanmıyorum. Haber kanallarına inanıyorsam Allah belamı versin diyorum. Sadece yaptıkları hükümeti desteklemek, övmek falan. Ve size şunu diyeceğim yani. Ve hani çok da yardım eden insanların işlemeleri açıkçası hiç iyi olmuyor. Kendine sanki yardım yapıyormuş gibi gözüküyorlar ama hayır. Ve hani yardım yapan insanların neden işlediklerini açıkçası anlayamadım. Ve yardım yapıyor diye mi acaba işliyorlar diyeceğim de böyle bir saçmalık cidden olamaz. Arkadaşlar yani bunlar neden böyle bir şey yapıyor? Uzun zamandır deprem oluyor ve depremzedenin kanıtlarını yavaş yavaş atlatıyoruz. Ne kadar nüfus kaybettik, ne kadar can verdik. Küçüklerimiz öldü, büyüklerimiz öldü. Evet ama maalesef ki sokakta kaldık. Çadırı bağışladık. Bağış topladık. Ama yapacak bir şey yok yani. Bunlar böyle ucube, böyle ucube insanlar var. Hele bir tane kız var. Biliyorsunuz neydi, protein tozu muydu neydi, adam yedi diye kız oradan bile sponsoruna yani seks sağladı diyorum ben. Ha cidden yeter artık. Bizden ne istiyorsunuz? Bırakın bari acımızı yaşayalım arkadaşım. Zaten yavaş yavaş acı çekiyoruz. Ruhumuz çökmüş. Acımız öyle bir yoğun ki anlatamayız. Allah rızası için bari bizi bırakın ya. Hani üzüntüden ne yapacağız, ne edeceğiz onu bile bilmiyoruz. Zaten küçükleri izliyoruz yani, izliyorum haberde. Küçükleri bile izliyorum ben haberde. Bu haberi izliyorum işte, Deprem Z'yi sürekli takip ediyorum. Deprem Z'de olan şeyler benim cidden canım sıkmaya başladı. Hani sıkıyordu, hepten sıktı. Hani insanların canın yanması.
Ha cidden insanların canının yanması beni üzüyor yani, gittikçe üzmeye başladıydı. Hepten üzdü. Benim bir de üstüne üstlük böyle bir şey olması, hani neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Ünlü olmak için mi? Ve aslında böyle yaparak
Dur yakayım sobayı, bekle.
kendinizi iyi insan mı sanıyorsunuz ya? Kendinizi iyi insan mı sanıyorsunuz yani kardeşim?
Sobayı
Siz ay iyi insan değilsiniz, siz bir ucubesiniz. Acı çeken insana dalga geçtiniz. Yetmezmiş gibi bir de normal story attınız. Ha sizin yaptığınız iyilik değil bu arada. Yardım yapan insanları linçliyorsunuz bir de.
Yapıyorsun.
Mesela Babal TV. Babal TV yardım yaptı, onu linçlediniz. Ama bastım ama. Bastım ama cidden bastım.
Ne fena kız öyle. Ne fena kız
Hani Babal TV bile hani tebrik ediyorum, linçlemeyi başardınız. Adam biz şey yapmamıştı halbuki, adam iyi bir insan. Kendisini izlemem ama iyi bir insan olduğunu bilirim yani. Babal TV cidden iyi bir insan ve Babal TV'nin yardım yapması, deprem olan yerlere yardım yollaması.
Hadi.
Evet tamam, bir tane hata yaptı. Onun farkındayız. Olabilir, herkes hata yapabilir. Mesela hükümetin şu an nasıl bir hata yaptığını söylesem burada videomun süresi yetmez.
Biliyor musun kadını senin elinden alıyor ki.
O yüzden size isteğim şu: ne olur gereksiz yere insanları linçlemeyin. Düne kadar onu bunu eleştiriyorduk eyvallah, ama şimdi linçliyoruz durduk yere. Cidden bu bize yakışmadı yani, size yakıştıramıyorum artık. Benim devletim, benim insanlarım böyle değil yani, olamaz.
Besleyeyim ben yapacağım.
Ha bir de şey için onları şey yapmaları cidden iyi mi yani? Şey mi yani şimdi burada yardım ediyor diye vatan haini ilan edin bir daha, insanlar tam olsun abi ya. Her neyse benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi sıç bakayım.